Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'ta 4 tane mega kutu açacağız ve arkadaşlar bildiğiniz gibi PSG Cup vardı. Ben bunun yarı finaline kadar gelebildim. Finaline gelemedim. PSG Shelly'yi alamadık ama olsun. Arkadaşlar, bu arada kulübe gelebilirsiniz. Bu kadar. İsterseniz sandıkları açmaya başlayalım. Arkadaşlar, Carl çıktı direkt. Oha. Şu an inanamıyorum. Videoda karakter çıktı. Oha lan. Carl'ı çıkardık. Devam ediyoruz. Bunlardan büyük ihtimal bir şey çıkar mı bilmiyorum ama inşallah çıkar. Evet. Poco da çıktı. Arkadaşlar, bir videoda iki karakter. Yani çıkmasını beklediğim bir şeydi. Bu ne ya? Evet, şeyli. Arkadaşlar, bir videoda 3 tane karakter çıktı. Ay 2, pardon, 2 çıktı. 2 tane karakter çıktı arkadaşlar. Yok böyle bir şey. Oha ya. Arkadaşlar, benden bu kadar olsun. Hadi görüşürüz. Bay bay.